Murat'ın kullandığı nokta şimdi savunmanın arkasına doğru ceza alanı için gol pozisyonu. İlginç bir an. Samsunspor gole çok yaklaştı ama kaleci Ziya izin vermedi. Çok da etkili bir vuruş gelmedi o pozisyonda. Ricketts. Tekrar Ricketts'ın olduğu yere doğru Bucaspor adına bir şans. Gol pozisyonu. Vurdu, kaleci uzandı. Bucaspor'un yakaladığı en net fırsat diyebiliriz bu pozisyon için. Ve yaz aylarında ülkemizde düzenlenen 20 yaş altı Dünya Kupası'nda milli takımımızın kadrosundaydı Hakan. Fizik üstünlüğü olan isimlerden biri şimdi Ricketts ceza alanında çaprazdan. Beklenmedik bir şut. Ama etkili bir şut. Zafer. Yanında Okan var. Dönüyor Okan'a. Ferhat. Ferhat'tan savunmanın arkasına doğru ceza alanı için çaprazdan ortaya. Kimse yok o bölgede, kale alanında ve out. Batuhan kullandı. Umut. Batuhan ortaya. Bir an için hata pahalıya mal olabilirdi. Cemil kalecisi Soner'le küçük bir anlaşmazlık yaşadı. Aslında bana bırak dedi tahmin ediyorum Soner. Cemil tereddüt etti ve derken bu pozisyon ortaya çıktı. Sol kanat Umut. Umut kendi gitti. Umut ceza alanında. Umut yerde. Gözler hakeme dönüyor Özgüç Türkalp'e. Devam etmesini istedi oyunun ve atak sırası Samsunspor'un Erdem. İki kalede de yaşanan fırsatlar. Az önce işte Umut Gündoğan böyle girdi ceza alanına. Rakibiyle mücadelesi iyi noktaya pas. Şimdi savunmanın arkasına ceza alanı gol pozisyonu. Son anda kaleci dönen top. Tehlike geçmedi ve çizgide müdahale. Samsunspor gole çok yaklaşıyor. Umar Aminu son hamleyi yaptı. Umar Aminu gidiyor. Ekigo pas bekliyor. Umar Aminu top hala kendisinde. Ceza alanı gol pozisyonu dışarı attı. Ekigo çok iyi bir fırsattı, değerlendiremedi. İki rakibinin arasından çıkan Emre üçüncü rakibinden de sıyrıldı. Şimdi Bucaspor tehlikesi. Ceza alanı dışı. Zafer geldi. Yerden avut attı. Zafer Çevik. Üst üste iki kalede yaşanan pozisyonlar. Sami. Recep Niyaz. Recep sokuluyor ceza alanına. Derinlemesine Ricketts. İkinci hamle. Tehlike geçmedi. Şut pozisyonu. Kaleye gol! Bucaspor 1-0 önde. Top ağlara gitti ve durum 1-0 Ferhat. 89. dakika. Golün gelişimini izliyorsunuz. Bu pozisyonda Ferhat köşeye doğru sağ, kalecinin sağına sert ve düzgün vurdu ve Bucaspor'u 1-0'lık üstünlüğe taşıdı.
Serbest vuruş kullanılmak üzere. Belki de son şansı beraberlik için Samsunspor'un. Orta geliyor. Kaleci çıktı. Çift yumruk ceza alanı dışına. Ve sarı kart Bucasporlu oyuncuya. Bir de kırmızı kart. Ve penaltı. Bakalım pozisyona neler olmuş ceza alanında. İzmir'de kritik bir an. Bucaspor 1-0 önde, Samsunspor için beraberlik şansı. Adilovic geldi. Adilovic 1-1. Ve bu golle maç bitti sevgili seyirciler. İzmir'de ilginç bir maç. Özellikle son anları. Bucaspor 1, Samsunspor 1 maçın sonucu.